Arkadaşlar bugün sizlerle beraber tabii ki de Rainbow Friends'le Rainbow Friends karakterleri nasıl, yani Melon Playground'da üçüncü bölümdeyiz. Ee, şimdi üçüncü bölümde şöyle yapacağız. Rainbow Friends'in nasıl karakterler yaptığını, yani nasıl Roblox'taki gibi tabii ki de hani kovalarlar ya, işte onu yapacağız. Bir tane ilk önce bir şu canavardan başlayalım biz. Bu canavar zaten ilk baştan çok kolay. Ama yeşil birazcık zor arkadaşlar. Çünkü sizi kutuda da görüyor. Kutunuza, kutuya girmenize bir rağmen kalmıyor. Hemen. Ve şurasından da tutsun. Tamamdır. Lan! Dur. Tamam. Onu yedi. İkinci yerimize geçelim. İkinci canavarımız. İkinci canavarımız da çok kolay. Dur. Bunlar, bu da aynı ama bu sefer biz de şunu şöyle yapalım. Masa bir kutu olsun. Sonra şunu kır. Aa, kır da şimdi sen onu yemedin mi? Tamam, öldü. Üçüncü karakterimize geç. Aa, ölmemiş, durun. Üçüncü karakterimize geç arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. Durun ben şunu bir kaldırayım. Şu yine bir gitsin ya. Git lan. Tamam, gitti. Saldıracağım nasıl? Aa, aa. Bu arada arkadaşlar bu da turuncunun rayları. Hemen tamam, bu öldü. Dördüncü karakterimize geçelim, yani son karakterimize. Hemen arkadaşlar. Şu elini bir uzatsın bir. Bak. Bu niye burada duruyor? Şimdi sen nane yemedin mi?
Şimdi öncelikli olarak sizi oradan çıkartmak için yeni Belirlememiz gerekiyor. Üzerinde çalışmaya başladık.
Hayır bu değil. Bu.
Bir sorunumuz var.
La, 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 abi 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 abi. Yedi. Ben başlangıç yapayım ya. Arkadaşlar evet hepinize görüşürüz ve bay bay.